Arpa bayağı görünüyor içinde.
Var var ama.
Da elden alacak olduğun ne olduğu belli. Bu beyaz han mı?
Ben bu seri on üç.
Seri on üç. Ha.
Bu güzel veriyor bu.
Çünkü doksan dokuz olsa küt olur. Farklı bir şey.
Geçen sene Zeki ne biçti bilmiyorum da.
Evet.
Daha git falan yüz elli gülek ne biçti emol. Ben iki, iki yüz yetmiş gülek ne geldi buraya.
Senin o iş yapan şey ya. Son zaman başlakta bir pas seyrim attım.
He, iki defa attım emol.
O dönemde atılacak.
Bir de şeyi falan da verdim emol.
Geçen sene gelmiş çok iyi Hep top.
Eğer o yolda olmasa şöyle bir hafta on gün daha çalışsa yani üç yüz kiloya düşürüyor.
Sattın hepsini.
Yok ama böyle koyuyor.
He?
Kenarda böyle döneyim mi elimle?
Dönersen dön.
<laughs> Senin bileceğin işi. Takım olanı yerin mesela şuralara yanaşma, burayı kesin dur.
Tamam.
Bak hele şey yap. Makinenin o köşeye diker.
He.
Zaten bir metre bir metre attırdın yetiştirdin, yavaş gideriz.
Sen, sen şey yap, çuvala hiç gerek yok.
Tamam emmoğlu.
Yan tarafına gel, kapı aç. Yavaş geçsin, komple dolanın gelin.
Evet.
Aç oradan. Ama gelin. Aç aç tabii ayarını aç.
Yunus'un çiftliğinden herkese selamlar. Bugün on altı Kasım. Ee, on üç dönüm bir parça vardı. Burayı buğday ekiyoruz. Ee, zaten öncesinde hümik asit uygulaması yapıp e, toprağı hazırlamıştık. Nasıl hazırladık? Ee, işte kültivatör dediğimiz, kazaya dediğimiz aletle e, ikileme yaptık. Yani e, bir düz sürdük. E, aslında sap az olmuş olsaydı tek de yeterdi ama e, biraz saplı e, biçtiğinden dolayı biçerken e, yeter kadar karışmadı. Bir de yanına kısa kısa gittik. E, şu anda e, mibzer rahatlıkla ekebiliyor. Ekim de başladı zaten. E, ne yapıyoruz biz? E, otuz kilo buğday ekiyoruz. Geçen sene buradan kaldırdığımız ürünü tekrardan ekeceğiz. E, seri on üçtü buğday. E, yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli kilo vermişti. E, şimdi e, otuz kilo e, buğday ekiyoruz. E, aslında yirmi beş kilo falan yetiyor ama e, işte saplı olduğundan dolayı fire e, durumu olabiliyor buğdaylarda. O yüzden e, biraz fazla, yani otuz otuz beş kilo, hani otuz beş olmasa da biraz otuzda geçkin e, şekilde atıyoruz.
E, gübre kısmında da bildiğiniz gibi e, işte taban gübresi deniyor. İlk önce ben bunu açmak istiyorum biraz. Yani taban gübresi nedir, ne değildir, bunu bir yani kendimce e, yorumlamak istiyorum. Şimdi taban gübresi aslında bitkiye bir daha hani müdahale edemeyeceğimiz e, için tabanına verdiğimiz, yani ekilmeden ya da ek, e, ekilirken birlikte işte böyle sıraya verdiğimiz mibzerlerle gübrelerdir. Bu gübreler genelde e, potasyum, fosfor gibi toprakta yavaş hareket eden e, bitki besin elementlerini içerdiği için hani bunları bir senelik e, bir ihtiyacın ihtiyacı olduğu kadar toprağa bir, bir anda vermemiz gerekiyor. Çünkü biz bunu şu an vermezsek e, hani bitki çıktı, işte örnek veriyorum kardeşleme dönemine geldi. Kardeşleme döneminde ne yapacağız biz tekrardan hani e, tabana bunu veremeyeceğimiz için e, yapraktan da hani bir yere kadar olduğu için mecburen biz bunun yani bir yıllık tüm ihtiyacını ekerken vermemiz gerekiyor. E, biz buraya ne yaptık? Burayı e, hümik asit attık. E, dekara dört beş kilo gelecek şekilde hümik asit attık. Sonra e, işte kültivatörle karıştırdık. Şimdi ekerken de otuz kilo buğday, e, yirmi kilo da taban gübresi veriyoruz. Ama burada şöyle bir durum var. Bizim burada dikkat etmemiz gereken şey toprağımızın asidik mi alkali mi olduğunu bilmemiz gerekiyor. E, genelde hani e, buralarda e, toprak kireçli, alkali olduğu için, pH'i biraz yüksek olduğu için biz D A P veriyoruz. Şimdi bazıları yirmi yirmi veriyor. E, ya da işte bu on beş on beşten veriyor. E, burada şunu hesap etmemiz gerekiyor. Buğdayın yıllık fosfor ihtiyacı aslında e, yani yaklaşık on kiloya e, tekabül ediyor. Yani saf fosfor miktarı on kilo olması gerekiyor. Şimdi biz bunu elde etmek için D A P'tan e, yirmi kilo atmamız gerekirken, yani hani yüzde elli demiş olsak, yani on sekiz kırk altı, yani yüz kiloda e, kırk altı kilo saf fosfor var demek bu. E, bu yani D A P'tan yirmi kilo atmamız gerekirken tamamen fosfor ihtiyacını karşılamak için e, yirmi yirmiden e, kırk kilo elli kilo atmamız gerekiyor. Yani aslında alırken D A P biraz pahalı gibi gözükse de e, saf madde oranla vurduğumuz zaman D A P aslında ucuz bir gübre olarak e, karşımıza çıkıyor. yirmi yirmiyi genelde İç Anadolu bölgesinde üst gübreyi hani tek defada atanlar biraz daha e, hani suyun yoksunluğundan dolayı e, bir defa üst gübre satılıyor. Oradaki azot ihtiyacının biraz daha karşılanması için yirmi yirmi atılabiliyor oralarda.
Ama bizim burada biz e, hani bahar yağışları olduğundan dolayı iki defa hani birincisine üre, ikincisine amonyum nitrat e, işte can atma şansımız olabiliyor. O yüzden e, biz on sekiz kırk altıyı e, burada tercih ettik. E, işte dediğim gibi yirmi kilo D A P atıyoruz. Diamonyum fosfat. E, bunun içinde dediğim gibi on sekiz azot kırk altı fosfor var. E, bu şekilde burada e, gübrelememizi yapmış oluyoruz tabandan. İleride de zaten e, yine e, azot ihtiyacına göre üre ve e, amonyum nitrat da vereceğiz. Yer biraz saplı olduğu için mibzerin bazı yerlerde e, tohum kaçırdığını gördük. O yüzden son kez böyle bir müdahale yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.